Xêr selamet, ser çavê me.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ser çava, xêr hatin. Xêr hatin ser çava. Xêr hatin.
Helayê kerem ke. Hada ve her seyda.
قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا. Navbera we însafî de لعلكم تتقون, da hûn ji Xuda bitirsin. Xuda rehma xwe li hewe biketin. Rebbil Alemîn axuda bide ser xêrê ya Rebbil Alemîn. واجعل بين ولا تجعل بينهم نفرة وفرارا. Ya Rebbî, vê sulh û selahetê sulh û xêr bikey. Navbera muhebbet û mubarek bike ya Rebbil Alemîn. Kîn û kederê ji ortê rabike ya Îlahel Alemîn. Ji bo keyfxweşiyê, ji bo vê sulh û selahetê El-Fatiha مع الصلوات. Hûn hemî ser çava hatin, Xuda xêra we mezin kir înşallah. Ji bo vê sulhetê hatine, Xuda ecrê we mezin ketin, Xuda we bê bela kir înşallah. Ser çava, ser serê, ser çava.
Düne kadar bu tür olaylarda ikinci bir tarafa, üçüncü bir tarafa ihtiyaç duyulur. Oysa ki başkanım bize bugün bize çok daha değişik bir gün yaşattı. Kendisine teşekkür ederiz şu açıdan. Yani artık bunu bir başkasının araya girerek değil de aileyle birebir karşı karşıya gelerek. O kadar sağduyulu davrandı ki hiç kimseyi biz araya bırakmadık.
Yani olay şu, genişletmeden ki bu olayda hiçbir insanın günahı yok. Önceden belirlenmiş bir olay değil. Tamamen kazaya benzer bir şekil. Gece olan bir olay. Ve bunu da bu şekliyle Sayın Başkanım bakarak, bilhassa çocuğun ailesi buna bakarak, bunu aşiretçiliğe dökmedikleri, tam tersine yapıcı bir şekilde yaklaşarak. Bugün dikkat edersen her iki aile var burada. İkinci bir şeye gerek duyulmadı. Başta bu çocuğun ailesine yaklaşımlarından dolayı ve Sayın Başkanımın çabalarıyla bu olayda bütün emeği geçen herkes, başta başkanım için sonsuz teşekkür ederim.
Yıllardır devletimizin yanındayız. Biz devletçiyiz. Her iki tarafta aynen öyle. Öncelikle biz bir hukuk devletinde yaşıyoruz. Bu tür olaylar hepimiz öncelikle hukukumuza güvenmiş insanlarız ve güvenmemiz lazımdır. Hukukun üstünde oturmamız lazım. Kanun üstünde oturmamız lazım. Bu tür şeyler zaten kanuni işlerdir. Biz kanuna bırakmamız lazım. Bir, ikincisi, burada bir olay oldu. Bu olay her iki tarafın da en yakın olan kardeşleri dahi bile bu olaydan haberdar değillerdi. Kendi aralarında bir tartışma oldu. Tartışmanın sonucu yani böyle bir kaza, böyle bir bela geldi ikisinin önüne. Tabii Mehmet Ağa'nın dediği gibi biz burada olayı büyütmeden, aşiretliğe dökülmeden, kabileciliğe dökülmeden iki aile bir an evvel bir araya gelip de bu konuyu kapattık. Ben burada Mehmet Ağa'ya, Tahsin Reşitoğlu'na, Ali kardeşimize, Ali Kılıç'a çok çok teşekkür ediyorum. Yani bu konuları bir an evvel aileler arasında kapatılmalı. İkincisi, biz hukuka bırakmamız lazım. Burada bizim görevimiz sadece iki ailenin olayı büyütmemek, devletimize yardım etmektir. Bizim görevimiz odur. Yani buradaki emniyet mensubu olsun, jandarma olsun, biz bunların yormadan bu olayları bir an evvel kapatmak istedik.